Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Unzur keyfe kezebu ala enfusihim ve dalle anhum ma kanu yeftarun. Ve minhum men yestemi'u ileyk. Ve cealna ala kulubihim ekinneten en yefkahuh ve fi âzânihim vakra. Ve in yarav kulle ayetin la yu'minu biha hatta izâ câ'ûk yücâdilûneke yekûlüllezîne keferû in hâzâ illâ esâtîrul evvelîn. Sadakallahul azîm. Evet aziz müminler, Allahu Teala müşriklerin garip hallerini bizlere anlatmaya devam ediyor. Birinci okuduğumuz ayet-i kerimede Allahu Teala'nın müşriklerin kıyamette düşecek hallerini bize haber verdiğini görüyoruz. Bu ayeti normalde hiçbir insan bilemez. Yani bir insan dünyanın en zeki insanı olsun, tüm insanları kandırmak için peygamberlik iddia etsin, bunu düşünemez, bunu bilemez, böyle bir cümle kuramaz aziz müminler. Çünkü bu cümle kıyamette yaşanacak bir olayın cümlesidir ki bunu insanın bilmesi mümkün değil. İşte yani bu Kur'an haşa uydurma diyen Hristiyan ve Yahudilerin bir ayete bakması yeterlidir. Rabbimiz buyuruyor ki: "Unzur keyfe kezebu ala enfusihim ve dalle anhum ma kanu yefterun." Müşriklerin yalan söylediklerini Rabbimiz bize haber vermişti. Kıyamet günü de yine ne yapacaklarmış? Yalanla meşgul olacaklarmış. Bu sefer kendilerini yalanlayacaklar. Dün okuduğumuz ayette yemin ediyorlardı. Allahü Teala getirin hadi bakalım şu şirk koştuğunuz, taptığınız ilahlarınızı getirin dediğinde kıyamet günü onlar ne diyeceklermiş? Ya Rabbi vallahi biz müşrik değildik. Biz sana şirk koşmuyorduk. Yani biz puta tapmıyorduk. Biz başkalarını ilahlaştırmamıştık diyecekler, yalan söyleyecekler. Rabbimiz de buyuruyor ki baksana şunların haline diyor. Nasıl da kendilerini yalanlıyorlar. Aşağıda ayrı yalan söylüyor, yukarıda ayrı yalan söylüyor. Dünyada diyor ayrı yalan söylüyor, geldi burada ayrı yalan söylüyor. Şunların haline bir bak diyor Rabbimiz. Unzur. Keyfe kezebu alâ enfusihim. Nasıl da diyor kendilerini yalanlıyorlar. Şimdi bir insan düşün aziz müminler. O yalancı diyecek, bu yalancı diyecek ama kendisini de yalanlayacak.
Yani şöyle bir örnek düşünün. Falanca yerde aynı kişi bir konu hakkında fikir beyan etmiş. Onun doğru olduğunu söylemiş. Orada olanlardan birisi o kişinin başka bir yerde aynı konu hakkında onun doğru değil de yanlış olduğunu söylese ne yapar? Ya ona sen dün doğru demedin miydi? Dün dediğinle bugün dediğin birbirlerine uymuyor der değil mi? İşte Rabbimiz diyor ki onların işi bu. Yalancılık diyor yani. İşleri yalancılık bu müşriklerin. Ve ikinci bir durumda düştükleri zilleti Rabbimiz bize anlatıyor ve buyuruyor ki وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ. O iftira attıkları, yani taptıkları ne varsa hepsi de kaybolup gitmiştir. Filancayı ilahlaştırmışlar, falancayı ilahlaştırmışlar, falancaya tapmışlar, filanca puta tapmışlar. Ama kıyamet günü Allahü Teala diyor, buyuruyor ki o taptıkları var ya diyor, hepsi yalan oldu gitti, kaldılar ortada. Hani gelsin bizi kurtarsın diye bekledikleri, kurtarıcı olarak gördükleri kimler varsa hepsi ne olmuş? Sönmüş gitmiş. Kimse yok ortalıkta. Kala kalmışlar müşrikler ortada. Kendi kaderleriyle, kendi acılarıyla, kendi dertleriyle. Filancadan ümit beslemişler, ya falanca bana yardım eder, filanca elimden tutar. Hani dünyadayken İsrail kendine mi güvenerek yapıyor o zulmü? Hayır değil mi? Kime güvenerek yapıyor? Babalarına, Amerika'ya, işte Avrupa'ya. Almış dünyanın vahşilerini arkasına ve o vahşetini o büyük şeytanlarla beraber yapıyor. İşte insan diyor bu yanılgıyı ahirette de böyle olacak sanıyor. Yani ahirette de benim arkam dolu olur. Birileri bana yardım eder, falanca filanca elimden tutar diye düşünür. Ama diyor o gün bir bakar ki yapayalnız kalmış. Hiç kimse yok yanında. Sorar Allahü Teala, nerede hani şu dedin bu dedin dünyadayken diyor sırtını yasladın. Hani nerede şimdi onlar? Ve aziz müminler, ve minhum men yestemi'u ileyk. Şimdi Allahü Teala bu insanların dünyadaki durumlarını ve yerlerini bize haber veriyor. Dünyadayken. Biraz önceki cümle ahiretteki acı sahneyi anlatıyordu. Şimdi geldi Allahü Teala dünyaya. Bunlar diyor yani ahirette rezil rüsvay olacak olan bunlar var ya bunlar. Bunları diyor sakın uzaklarda arama.
Asya'da, Avrupa'da, Amerika'da, Çin'de, Rus'ta, Ermeni'de arama bunları diyor. Tamam orada varlar. Ama bunlar diyor seni de dinleyen insanlardı. Bakın aziz müminler ne kadar yaklaştı. Hem de buradaki ayetin ilk muhatabı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani Allah Resulü'nü Aleyhisselatü Vesselam'ı dinleyenler içinde var bunlar. Peygamberleri ki başta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve ondan önceki peygamberler de dinlemişler. Bu şu demektir. Camide de var bunlar. Çünkü seni dinliyorlar diyor Allahu Teala. Hiç uzaklarda aramaya gerek yok aziz müminler. Yanı başımızdadır, karşımızdadır. Ama Allahu Teala onların kıyamet günü çok acı bir halde olacaklarını haber veriyor ki işte şimdi korkmamız lazım. Çünkü bu ben de olabilirim, sizden birisi de olabilir. Ya da hepimiz olabiliriz Allah korusun. Niye hepimiz olabiliriz? Hadis-i şerifte buyuruluyordu ya, kıyamete yakın mescitlerde yani camilerde binlerce kişi olacak da içlerinde mümin olmayacak buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Demek ki imam da dahil içlerinde müminin olmadığı ve sayının binlerce çok olduğu günler olacak. Biri değil, hepsi gayrimüslim. Ama hepsi camide, hepsi namaz kılmaya çalışıyor ama hiçbirinin ibadeti de kabul edilmiyor, imam da dahil. Niye aziz müminler? Çünkü hata başta olursa ondan sonraki hatalar da onun devamı olur. Yani şöyle düşünelim. Gömleğin bir düğmesini baştan yanlış iliklersek ondan sonraki düğmeler ne olacaktır? Hepsi yanlış olacaktır. Bir insan düşünün ya da binlerce insan düşünün. Abdestlerini yanlış alsalar kıldıkları namaz olur mu? Olmaz. Çünkü abdestsiz namaz kabul olmaz. İşte Rabbimiz وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُ اِلَيْكَ buyuruyor. Onlardan yani ahirette sonsuz cehenneme gidecek olan müşriklerden seni dinleyenler de vardır. Getirdi Rabbimiz dünyaya. Ve şimdi Allahu Teala dinleyenleri anlatıyor. Tamam ya Rabbi, dinleyenler vardı da Kur'an'ı okudular, hocayı dinlediler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da zamanında yaşamış, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı da dinlemişler. Hani bizler Bir hiçiz. Yanlış biliriz, yanlış öğreniriz, yanlış anlatırız. Tamam. Biz kendimizi de saptırırız, bizi dinleyenleri de saptırabiliriz. Bu normal, bu ihtimal. Normal derken bu bir ihtimal. Ama hiçbir peygamber kendini dinleyenleri saptırmaz. Hiçbir peygamber yanlış cümleler kurmaz. İşte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı da dinleyenler varmış. Kimlerden? Bu müşriklerden. Sonsuz cenneti kaybedeceklerden. O zaman aziz müminler, her zaman Kur'an'ı dinleyen, hocayı dinleyen, işte vaaz, nasihat, sohbet dinleyen ama cennete bırakın girmeyi, kokusunu bile alamayacak olan insanlar varmış. Olacaklarmış. Bunlar biz de olabiliriz. Şimdi Allahü Teala onların neden bu hale düştüklerini bize anlatıyor. وَجَعَلْنَا عَلَى قُلُوبِهِمْ اَكِنَّةً اَنْ يَفْقَهُوهُ وَفِي آذَانِهِمْ وَقْرًا. Çünkü diyor onlar istedikleri kadar dinlesinler, kalpleri de kapalıdır, kulakları da kapalıdır. Yani kalpleri kilitlenmiş, mühürlenmiş, imana kapalı. Kulakları kilitlenmiş, mühürlenmiş, vaaza nasihata kapalı. Duyuyor gibi, kulak veriyor gibi, işitiyor gibi ama girmiyor diyor. Şimdi aziz müminler düşünün. Şöyle bir düşünün. Onlarca yıldır, yüzlerce yıldır camilerden aynı ayetler okunuyor değil mi? Aynı hadisler anlatılıyor. Ama ne oluyor aziz müminler? Aynı geliyor, aynı gidiyoruz değil mi? Cuma doluyor, bayram namazı doluyor ama hiçbir değişiklik olmuyor. Aynı devam edip gidiyor. Garip değil mi? Yani bir insan, ben Müslümanım diyen bir insan, bu böyleymiş, Allah'ın emri buymuş diye duyduğunda ne yapması gerekir? Şöyle düşünün, bazen okulda, sınıfta öğrencilerden, eskiden hani öğretmen derdi işte gelecek hafta yazılımız var, gelecek hafta sözlümüz var derdi öğretmen. Hani yaramaz çocuğun birisi duymamış hocanın dediğini, öğretmenin bu yaptığı ilanı. Ertesi hafta oldu bir önceki ders. Baktı ki yanındaki öğrenci habire derse, sonraki derse çalışıyor. Çünkü yazılı olacak. Öğretmen geçen hafta duyurdu. Bunun hiç umurunda değil. Bilmiyor çünkü duymadı. O anda fark etse, öbürü dese ya sen niye çalışmıyorsun? Ne oldu? İşte bir sonraki ders yazılımız var. Yapma ya, ben bilmiyordum. Ya dedi ya geçen hafta öğretmen. Ne yapar aziz müminler? Hemen çıkarır kitabını, başlar karıştırmaya değil mi? Bir şeyler öğrenirim, aklımda kalır ümidiyle. İşte normali budur. Bir insan geç olsa da duyduğunda yapması gereken budur. Hemen harekete geçmek.
Ama cennet var, gerek yok, kalsın. Cehennem var, mesele değil. Gidersek gidelim. Bu tavır Müslümanca bir tavır olabilir mi? Allah-u Teala şunları emretmiş, hiç önemli değil. Allah-u Teala şunları yasaklamış, mesele değil. Şimdi Hristiyan takmıyor bunları da. Bizim Müslüman da takmıyor. İşte Rabbimiz diyor ki, kulakları kapalı, kalpleri kilitli, mümkün değil diyor onların harekete geçmeleri. Ve bunun gerekçesi de diyor kendileri. İnat ettiler, ön yargıyla baktılar, gerici dediler, yobaz diye düşündüler, çöl kanunu dediler ve kendilerini diyor bağladılar. Bize de mühür vurmak düştü. Bunun işi bitmiştir demek düştü bize de. Aziz müminler, aynı ben camiye gelir, aynı ben camiden gidersem bu hiç ama hiç hayra alamet değildir. Değişmiyorsa, tüylerimiz diken diken olmuyorsa, namazımızın kalitesi, yaşantımızın kalitesi, yürüyüşümüzün, uykumuzun, uyanıklığımızın kalitesi, yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına yaklaşması değişmiyorsa, inanın çok ama çok riskli bir durumdur bu. Şöyle düşünün, bir kauçuk suya batırıldığında ya da kauçuğun üzerine su döküldüğünde ne yapar kauçuk? Alabildiği kadar suyu alır ve tutar, değil mi? Ama bir taşın üzerine istediğiniz kadar su dökün, ne yapar? Kayar gider. İşte bu benzetme burada anlatılandır. Allah korusun. Ve in yarav kulle ayetin la yu'minu biha. İstediğiniz kadar diyor. Bunu cümleyi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a söylüyor Rabbimiz. Onlar diyor senden istediği kadar mucize görsünler, mümin olmaz, iman etmezler. Onlar istediği kadar ayet ve hadis dinlesinler, iman etmezler diyor Allah-u Teala. Ve aziz müminler, şimdi daha anlamlandırabiliyoruz biz insanların takmayışlarını. Namaz 5 vakit farz diyoruz. Gülüp geçiyorlar, umurlarında değil. Oruç var diyoruz bu kitapta. Gözümüze üflüyorlar, yüzümüze üflüyorlar sigara dumanını. Ramazan'da güpegündüz. Gözümüzün önünde yiyip içiyorlar. Genci de, kadını da, erkeği de. Tesettür Allah'ın emri diyoruz. Hiç umursamıyorlar. İşte Rabbimiz diyor ki ne derseniz boş. Çünkü diyor taşlaşmış kalpler etkilenmezler. Nasihattan bir şey alamazlar.
Artı bir de ne yaparlarmış aziz müminler? Hatta izâ câûke yücâdilûneke. Hatta diyor Rabbimiz bunun üzerine seninle diyor tartışırlar. Bakın ne konusunda? Ayetler konusunda, hadisler konusunda tartışırlar. Geçen burada hatimlerle ilgili. Nerede yazıyor diyor bu? Hangi ayette yazıyor bu? Hatim ediyoruz ya biz. Haftada hatim ediyoruz, okuyoruz. Şunu soruyor biz aziz müminler, tartışıyor yani. Kur'an okumak diyor hangi ayette yazıyor? Yani düşünün şu soruya bakın ya. Biz ne yapıyoruz? Kur'an okuyoruz değil mi? Ne zaman okuyoruz? Boş zamanlarımızda. Ya bunun bize yansıması soru olarak bir de böyle tartışmalı. Hangi ayette yazıyor soru? Ve biz buradayız aziz müminler. Medyada, televizyonlarda, dergilerde, akademisyenlerin makalelerinde nice tartışmalar var. Ayetlerle ilgili, hadislerle ilgili, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'la ilgili, ashab-ı kiramla ilgili nice iftiralar var, nice hezeyanlar var, tartışmalar var.
Vilayet.
Bakınız bir tane örnek vereyim, daha yeni. Hiç duymadığınız bir iftira. Duymadık çünkü yok, bu aslı yok. İftira. Hazreti Fatıma validemiz yanarak ölmüş güya. Var mı öyle bir duyumumuz? Kim yakmış biliyor musunuz bir de? Hazreti Ömer yakmış radıyallahu anh. Hiç duymadık, hiç okumadık. Duymayız çünkü yalan bu, büyük bir iftira. Nice bunun gibi. Kur'an'da başörtüsü yok. Kur'an'daki namaz bu namaz değil. Kur'an'daki oruç bu oruç değil. Hac böyle değil gibi nice tartışmalar var. Ramazan geldi mi hepimiz biliyoruz tartışmaları değil mi? Tuttuğumuz orucun, açtığımız oruç vaktinin tuttuğu imsağa başladığımız vaktin tartışmaları. Teravih öyle değildi, böyle değildi tartışmalar. İşte Rabbimiz diyor ki, bir de bolca tartışırlar diyor. Teslim olmak, boyun bükmek, tamam ya Rab demek diyor, onlara yakışmaz. يَقُولُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا اِنْ هَذَا اِلَّا أَسَاطِيرُ الْاَوَّلِينَ. Bu Kur'an'a da diyor karşı tavır, takındıkları tavır, bunun geçmişlerin masalı olduğuna dair yaklaşımlarıdır. Yine bizler pek bilmeyiz. Televizyonlarda söylüyor koca koca kitap yüklü
Vilayet.
Kendilerini bir şey zannedenler. Aslında Musa Aleyhisselam hiç yaşamamış. Din diye bir şey yokmuş. Bu insanların uydurmalarıymış. Buna benzer nice işte ortaçağ kanunları, çöl kanunları, gerici, irtica, yobaz diyerek bize ve bizim üzerimizden Kur'an'a dil uzatmaları, tekme atmaları, yakmaları. Rabbimiz bütün bunlara ne diyor? يَقُولُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا. Bu kafirler var ya diyor. Bunların yaklaşımları böyledir kitaba ve Müslümana. Demek ki aziz müminler, tabii ki Allah bizleri muhafaza etsin. Biz o kafirler gibi değiliz. Ancak biz bir önceki cümleden kendimize hisse almamız lazım. O da nedir? Seni dinlerler diyor Allahu Teala. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerini duyarlar ama diyor etki etmez onlara. İşte burası bizi düşündürmesi lazım. Ayetler ve hadislerden hayatımızda bir değişiklik olmuyorsa duyuyoruz ama pratikte bir değişiklik olmuyorsa işte o zaman biz de tehlikedeyiz demektir ki Allah muhafaza eylesin. Rabbim bizleri tabi olanlardan eylesin. Duyduğumuzda ayetleri, hadisleri tamam ya Rab diyebilenlerden eylesin. Rabbimiz bizi bile bile isyan etmekten muhafaza eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.